Olmaz. Bir mısır yemediğin kalmıştı, onu da yedin Linda.
Her yerdedir. Çoğumuz ölümden uzak
Sen ne biçim kedisin ya?
Ben dönüşte gidip alırım anne, kendim seçmek istiyorum.
Bazıları ise pençesinden kurtulamaz. Her gün yeni mikroplara, zehirlere, yaralanmalara, hastalıklara ve felaketlere karşı savaş veriyoruz.
Linda gerçekten çok ilginç bir kedisin ya. Ama ağızdan döküyorsun tanelerini.
Ölmek için birden fazla sebep vardır. Bunların hepsinden sağ çıkabilmekse bir mucize.
Doydun mu?
Çünkü yaşadığımız her gün aslında ölmenin
O doyar mı? O beni yer. Aç kalsın.
Aç kalsan Linda biz vallahi bizi yersin diye korkuyorum.
bin farklı yoluyla karşılaşırız. Tarih 21 Mayıs 2010. Yer Philadelphia.
Pilav yiyorsun, makarna yiyorsun, çorba içiyorsun.
Gece kulübüne girmek bazen zorlu bir süreç olabilir. Siz ikiniz sıranın önüne geçin.
Sen kedi olduğuna emin misin Linda?
Bu kulüpte ise kırmızı ipin arkasına geçmeniz için önce Fedai Benny'i geçmeniz gerekiyor.
<laughs> Nasıl ya?
Ne oluyor? Bekle.
Eşek.
Bu korkutucu, saflı güvenlik görevlisinin en sevdiği şey paraydı.
Yeter yedin yeter.
Ayrıca iyi giyinmiş, güzel kadınların da kulübe girmesine izin veriyordu. Tabii siz de Adam ve Sam gibi
Eşek yeter yedin.
Anne.
eğlence peşinde koşan sıradan gençlerin
Ayı ya ayı, öküz öküz.